Fırtına varken bile elimizde kahveyle romantik biçimde o yağmuru izleyebiliyoruz. Yani dış ortam şartlarının bize olan etkisi neredeyse tamamen ortadan kalkmış durumda. Ve böyle bir dünyada tabiattaki o zorlu süreçlerde bizi hayatta tutmak için adeta komando eğitimi almış bir beyin tabiri caizse işsiz kalmış durumda. Artık beynimizin bizi hayatta tutmak anlamında yapabileceği çok fazla bir şey yok. Peki işsiz kalan beyinler ne yapar? Diğer kapasitelerine yüklenerek bir şekilde bizi hayatta tutmanın başka yollarını aramak zorundadırlar. Çünkü beyinlerin varlık amacı budur. Yani bu varlığı bir şekilde hayatta tutacaksın. Ona gelecek her türlü tehlikeyi bertaraf edeceksin. Peki insan beyninde diğer canlılardan farklı olan ne var? Çok şey var. Ama bugün bizi ilgilendiren en önemli unsurlardan bir tanesi bizim çok gelişmiş bir ön beynimiz ve bu ön beynimizin içindeki devreler sayesinde de diğer hiçbir canlıda olmadığı kadar geniş bir zaman algımız var. Çok uzak geçmişi hatırlayabiliyoruz, çok uzak geleceği tahayyül edebiliyoruz. Öleceğini bilen tek canlıyız, bunu umursamayan da tek canlıyız ama ölüm bilincine sahip olan, yani bireysel olarak öleceğini bilen bir başka canlıya henüz rastlamadık araştırmalarımız sonucunda. İnsan kendisinin öleceğini kesin olarak biliyor. Çünkü zihni gelecekte öyle bir durumu rahatlıkla hayal edebiliyor. Şimdi bu kadar gelişmiş bir zaman algısı bir sorunu da beraberinde getiriyor. Öncelikle bir soralım, niye var? Yani tabiatta yaşayan bir insanın bu kadar geniş bir zaman algısı, geçmiş gelecek ne işine yarardı? Aslında çok basit bir açıklaması var. Geçmişten getirdiği, öğrendiği bütün tecrübeleriyle gelecekteki olası tehlikelerle baş etmek üzere ya da olası projelerini gerçekleştirmek üzere bir takım plan, programlar ve hayaller kurup şimdi şu anda o tecrübelerini o hayale gidecek adımlarda kullanabilmesi için, yani ustalıkla bir şeyler inşa edebilmesi ve dünyayı değiştirebilmesi için böyle bir zihne açıkçası ihtiyacı vardı. Ama biz bugün geldiğimiz noktada çoğumuz kendimize bir hayat inşa etmek zorunda bile değiliz aslında. Bizim için hazırlanmış bazı kariyerler, bazı yaşam kalıplarını yaşayıp gidebiliyoruz. Dolayısıyla bu kadar komplike bir zihne aslında çoğu zaman ihtiyaç duymuyoruz ama zihin bu durur mu? Ne yapıyor?